Türkiye Sakatlar Federasyonu Ünye Şubesi yeni başkanını seçti. Eski başkan Dursun Ali Akın, ailevi ve sağlık problemleri nedeniyle görevini Arslan Güdek'e bıraktı.
Dernekteki olağan kongre sürecinde adayların aralarında sürtüşmelerden, işte kavgadan veya işte başka türlü ayrılıklardan, kırgınlıklardan oluşan bir süreç sonunda ortak bir akıl oluştu ve bana işte bir müddet gel bu işin başına geç, taşın altına elini sok dendi. Ve ben de bununla ilgili arkadaşlarımı kıramadım. Ortak bir kurul oluşturduk. Ortak bir yönetim kurulu oluşturuyoruz. Bu kavgayı, bu barışı sağlayabilmek adına, bu çekişmeleri bertaraf edebilmek adına bir müddet hep beraber taşın altına elimizi sokmaya karar verdik. Bu derneğin kronikleşen sorunları var. Yani bu sorunları çözmek için elimizden ne geliyorsa, gerekiyorsa yapacağız. Arkadaşlarımızla beraber en tepedekinden en dibindeki üyeye kadar bütün katmanlardaki herkes el üzerine düşeni yapmak zorunda. Zaten bu birlikteliği sağlayamazsak başarıyı da sağlayamayız.
Türkiye Sakatlar Derneği Ünye Şubesi'nin 12. Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Ben 3 yıldan beri yürüttüğüm görevimi sağlık nedenleri ve ailevi nedenlerden dolayı bırakmak zorunda kaldım. Dün toplandık, şey yaptık. Aslan Güdek arkadaşımızın başkanlığında yeni yönetim oluşturuldu. Bugün burada yeni yönetimi seçmek için toplanmış bulunmaktayız. Hep herkese, bütün arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi ilettim. Sizin sayenizde.